Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir video çekiyoruz. Videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza başlayalım. Evet. Videonun ortasından başlayacağım çünkü video bozuldu. Nasıl oldu diyeceğim. Başlayalım. Evet, onu vurdum ama o abimmiş, olamaz. Abi hayır. Lütfen kimse yok mu? Abimi kurtarın. Abi sensiz ben ne yaparım şimdi? Neden böyle bir şey yaptın? Ben on sekiz yaşındayım daha. Sensiz ne yapacağım ben? <laughs> Olamaz. Canım abim. Aa, vurdum onu. Kendimi vurmamak için kendimi zor tutuyorum ya. Neden? Neden ya? Neden? Of! Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsa kendinize bakın. Like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bye bye.